Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Hesabım max seviyeye ulaştı. Duvarlarımı, savunmalarımı ve hero'larımı tamamladım. Sadece laboratuvarımda eksiklikler bulunmakta. Şuradan inşaatçılarımı göstereyim. on dört saat sekiz dakika sonra kışlam bitiyor. üç tane altın madenim de iki gün yirmi üç saat sonra tamamlanıyor ve bütün inşaatçılarım boşa çıkıyor. Bütün ganimetim boşa gidiyor şu an. Almış olduğum, yapmış olduğum saldırılardaki ganimetlerin hepsi boşa gidiyor. Çünkü köyün max seviyeye ulaştı. Sadece laboratuvarımda asker basabiliyorum. Onun dışında buradaki güçlendirmeden de kara iksirlerimi kullanabiliyorum. Şu an süper devi bastım. dört gün yirmi saat sonra o da tamamlanıyor. Bu süre zarfında süper dev birliğinde kullanabilirim. Laboratuvarımdaki eksiklikleri göstereyim sizlere. Buradan aşağı indiğimizde uçan kışlanın, duvar kırıcının, goblinin, barbarın ve dal kavuğun birer seviyesi kaldı. Onun dışındakilerin hepsini tamamlamış bulunmaktayım. Laboratuvarımıza gelelim. Şu an laboratuvarımızda on üç gün yirmi üç saat sonra uçan kışla da tamamlanıyor. O da max seviyeye ulaşacak. Klan oyunlarını tamamlamaya devam ediyorum. İnşaatçı üstündeki eksiklikleri de geçmeden önce hemen klan oyunlarını göstereyim. iki bin üç yüz puanım var. Son bin yedi yüz puanım kaldı. Onu da tamamladıktan sonra tüm ödülleri alacağım. Ve ayrıca ekstra bir tane de ödül seçeceğim arkadaşlar. Buradan genellikle, e, güncellemenin gelmesine göre, e, rünleri biriktirmeyi düşünüyorum. E, ona göre seçimler yapacağım. Şu an bulunmakta olan rünlerimize bakalım neler var. E, bir tane hero kitabım, altın, iksir ve kara iksir rünüm var. Muhtemelen, e, ona göre bir şeyler seçerim. Mesela bakalım ödüllerden ilkinden mesela yirmi taşı alırım. Daha sonrasında laboratuvardaki hızlandırmayı alırım. Üçüncüden elli taş, dördüncüden, e, duvar ürününü alırım. Çünkü, e, inşaatçı üstünde duvarlarım geride, onları yükseltirim. Beşinci bölümden, e, büyük ihtimalle inşaatçı üstündeki altın ürününü alırım. Altıncı yerden de yüz taş alırım. Ekstra ödül olarak da, e, buradaki inşaatçı kitabını alırım arkadaşlar. Çünkü güncelleme gelirse köyümü tekrardan hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Madalya olarak şu an yetmiş dokuz madalyam var. Ee, onun dışında çekiç falan almadım. Yeni gelen ligden de madalyalarımı biriktirip çekiçleri almaya başlayacağım. İnşaatçı üssüne geçelim. İnşaatçı üssündeki eksikliklere de buradan bakabiliriz. Duvarlarımda bayağı bir eksiklik var. Savunma anlamında sadece bir tane gizli Tesla, iki tane çift top ve lav püskürtücünün seviyesi kaldı. Bunları tamamladıktan sonra savunma anlamında bir şeyim kalmayacak. Duvarlara yüklenmeye başlayacağım. Savaş makinesini de tamamladım. Almış olduğumuz oyunun, e, özelliğine bakalım hemen. Bastığımızda karşılıklı savaşlardan altı yıldız topla diyor.
Buradaki e, ordumuz hazır olana kadar hemen bu görevi tamamlayalım ve duruma göre yeni görev alırız. Hızlı bir şekilde saldırımı yapıyorum. Ön taraftan devlerimi, arkadan duvar kırıcılarımı ve top arabasını bıraktım. En son olarak da savaş makinesini gönderiyorum. Buradaki orduyu pek bilmiyorum açıkçası. E, ordu tavsiyelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Genellikle ben bu orduyu kullanıyorum. Tabi sizlerin önermiş olduğunuz orduları da kullanmak isterim. Çünkü diğer e, ordularımda da max seviyeli olan askerlerim bulunmakta. Mesela e, binici ya da e, okçu falan, onlar da max seviyeye ulaşmış neredeyse. Buradaki iksiri de biriktirip hızlı bir şekilde askerlerimi tamamlıyorum arkadaşlar. iki yıldızımızı aldık. üç yıldız gelir mi bakalım. Arka taraftaki okçu kulesi ve toplardan dolayı gelmez. Top arabalarımız da patladı çünkü. Neyse, iki yıldızımızı aldık. Diğer kalan iki saldırımızda da ikişer yıldız alırsak görevimizi tamamlayacağız. İlk saldırımız başarılıydı bence. yüzde altmış altı aldık ve zaferimizi de kazandık. Buradaki kupamızı da yükseltmeye çalışıyorum. Şans eseri on, o da yüzde altmış altı almış fakat süreden dolayı savaşı kazanmışız. Hemen saldırımıza geçelim tekrar. Belediye binası merkezde, duvar kırıcılarımızla hemen duvarları patlatalım ve askerlerimizi içeri doğru sokalım. Ee, savaş makinesinin özelliğini en başta kullanıyorum. Çünkü ilerleyen sürelerde hemen tekrar yenilenmesi için. Ee, kenarlar temizlendi. Askerlerimiz direkt belediye binasına doğru yöneldi. Buradaki eziciyi hızlı bir şekilde almamız lazım. Savaş makinamız ve devlerimiz indirdi. Savaş makinamızın özelliğini kullanalım ve top arabalarının artık belediye binasını indirmesini bekleyelim. Buradaki bir tane e, top arabası lav püskürtücüden de aldığı hasarla birlikte hızlı bir şekilde indirdi. Çok güzel. Buradan da iki yıldızımızı aldık. Artık bir saldırımız kaldı. Onda da iki yıldız alırsak görevi tamamlayacağız. üç yıldız almamız birazcık zor. Buradaki Mega Tesla duruyor çünkü. yüzde altmış altı aldık. Yine aynı yüzdeyi aldık. Çıkış yapabiliriz artık. Duvar kırıcıyı beklemeyelim. <clears throat> Şu an rakibimizin sonucunu bekliyoruz. O süre zarfında evet görevimizden dört yıldız aldık. Buradaki ödüllerin de hepsini topladım. Burada da bir şey kalmadı. E, bu sırada hemen şuradaki çalı çırpıyı toplayalım. Buradan da yeşil taş gelsin. Bunları biriktirmiyorum arkadaşlar. Hani kimileri e, görüntü güzel olsun diye biriktiriyor ama ben genellikle yeşil taş benim için daha önemli. Çünkü e, bu köyümde de ben hiç altın bilet almadım. Hızlı bir şekilde yeşil taşımı bin beş yüze çıkartıp gladyatör kraliçeyi burada da almak istiyorum. Hatta bir bin beş yüz daha biriktirip gladyatör kralı da almak istiyorum. Çünkü kostümler güzel. E, köylerinizi max seviyeye ulaştırmadıysanız yeşil taşınızı kostüm için harcamanızı tavsiye etmem.
E, o yeşil taşla bence mesela hero'larınızdaki eksiklikleri tamamlayabilirsiniz. E, sürekli mesela hero kitabı geliyor haftada bir. Güzel, bu savaşı da kazanmışız. Dediğim gibi tüccarda hero kitabı oluyor mesela. beş yüz taş karşılığında hızlı bir şekilde hero kitabı alabilirsiniz ve hero'larınızı yükseltebilirsiniz. E, ama tabii ki tercih senin diyor, sizin diyoruz. E, isterseniz kostüm de alabilirsiniz. Ama dediğim gibi gelişiminize daha çok katkı olacaktır. Benim köyüm max seviyeye ulaştığı için ayrıca madalyalardan ve klan oyunlarından da hediyelerimi biriktirdiğim için kostüm alıyorum. Yan köyümdeki e, kostüm alma sebebim de aslında orada da biriktirebilirdim. Fakat sizlere video içeriği çıkartabilmek adına aldım. E, top arabası güzel belediye binasını indirdi. Savaş makinesi ilerliyor. Yanında da devler bulunmakta. Burada da yüzde ellimizi hızlı bir şekilde aldık ve görevimizi tamamladık başarıyla. Çok güzel oldu. yüzde elli altı, yüzde elli sekiz oldu. yüzde altmış beşlere çıkarız gibime geliyor. Hatta daha fazla bile çıkarız. Çünkü sol tarafta bayağı bir yüzde bize sağlayacak. Ezici devleri indirecek. Arka tarafta büyük araba, e, birazcık yıkıma destek verebilir. Top arabalarımız ilerliyor. üç yıldız bile alabiliriz. E, buradaki top arabalarının patlamaması lazım. Orayı hızlı bir şekilde alırlarsa güzel. Aldılar. Top arabaları devam ediyor. Çift top kaldı son bir tane. Oradaki zıplatmaya takıldı ve alamadık arkadaşlar. Bütün arabalarımız patladı ama çok güzel bir yüzde aldık. yüzde doksan ikide. Görevimizi tamamladık. Bu savaştan da zaferimizi kazandık. Altınımız bayağı bir birikti. Bakalım savunma basabiliyor muyuz? En yakın dört milyon yüz var. Biraz daha bekleyelim. Belki buradan bir görev daha alırız. Ya da e, ana köyde bir saldırı yapıp sonra o tarafa geçebiliriz. Şu an görevlerde ne var? Çok oyunculu savaşlarda yirminci seviye koruyucu saf dışı bırak. Çok güzel bir görev. yüz elli puan veriyor. Hemen bunu alalım. Diğer e, görevler birazcık cacık açıkçası. Hero'larımız ayakta, ordumuzu göstereyim. Yeti buz golem kombinasyonu her zamanki gibi. Büyülerimiz öfke, zıplatma, e, dondurma, zehir ve deprem. Klan kalemize binici, öfke, uçan kış aldık. Hero'larımız ayakta. Saldırımıza geçmeden önce şu şekilde savaş günlüğümü göstereyim. Bugün dört saldırı yaptım. Bir tane üç yıldız, üç tane de iki yıldız aldım. Dünkü başarılı saldırılarımızı da hemen gösterip birazcık övünelim açıkçası. Dün Türkiye derecesinde altıncı sıraya yükseldik. Eğer ki videoyu izlemediyseniz yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Şimdi beşinci saldırımıza geçelim. Umarım güzel bir düzen karşımıza gelir ve üç yıldızımızı alırız. Farklı bir düzen açıkçası. Şimdi saldırımıza nereden başlayabiliriz?
Bu taraftan saldırırsak hero'lar bize sıkıntı yaratır. Kenarları temizleyemeyiz. Belediye binasına hızlı bir şekilde ulaşırız. E, buradan saldırı yapsak cehennem kulesini alırız. Şuradan saldırı yaparsak da taktik avcı uçağını alırız. Arka tarafta hero'lar sıkıntı yaratabilir. Şansımı tersten deneyeceğim. Tek yıldızda da kalabilirim. Hemen yetilerimizi gönderip kenarları temizleyelim arkadaşlar. Şuraya da dört tane deprem büyüsünü bıraktım. Askerlerimizi güzel bir şekilde içeri sokacağımızı düşünüyorum. Buz golemlerimizi önden, yetileri de arkadan bırakıp uçan kışlamızı ve hero'larımızı gönderdim. Öfke büyümüz hazırda bekliyor. Askerlerimiz güzel bir şekilde içeri girdi. Hemen öfke büyümüzü gönderdim ve şuraya da zıplatma büyüsünü bıraktım. İnşallah e, belediye binasına ulaşabilir askerlerimiz. Koruyucumuzun özelliğini şu an basmadım. Hala bekliyorlar. Artık koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Son bir tane öfke büyümüz kaldı. Kaya saçarlar insin hızlı bir şekilde. Daha sonrasında da kraliçemize ve arkadan çıkan barbar kralla birlikte kraliyet şampiyonumuza destek vereceğim. Şuradan bıraktım. Dondurma büyülerinde hazırda bekletiyorum arkadaşlar. <clears throat> Kraliçemiz ilerlemeye devam ediyor. Şuraya bir zehir büyüsü atıp hemen dondurma büyüsünü gönderelim. Kraliyet şampiyonumuz ve binicilerimiz oradaki belediye binasını indirsin. Barbar kralımızın özelliğini kullandım. Artık buradaki dondurma büyümüzü de kullanalım. Kraliyet şampiyonumuz e, belediye binasını indirdi ve e, ejderhayı da indirdi. Çok güzel. Kraliyet şampiyonumuzun canı azaldı. Hemen özelliğini kullanalım. Cehennem kulesini alamadık arkadaşlar. E, Klan kalesinden çıkan cadılar e, zehir büyüsünü biraz daha bekletebilirdim. İskeletler çıkınca e, biniciler iskeletle uğraşmasın, belediye binasını alsın dedim. Ama cadıların iskeleti daha büyük sıkıntı oldu. E, Barbar kralımız hayatta. Tekli cehennem kulesi ve e, cadıdan gelen iskeletler üç almamızı engelledi. Başka bir taraftan da saldırabilirdik. Aslında güzel bir seçim yapmıştık. Son büyücümüzü de gönderip yüzdemizi yükseltelim. yüzde seksene varan bir yüzde alırsak çok güzel olacaktır. Altın depo madenini alabilecek mi büyücümüz? Bir tane daha vurursa son bir tane vurdu ve aldık. Çok güzel, yüzde seksen. Almış olduğumuz kupa yüzde yirmi altı kupa aldık. Ganimetimiz bu şekilde yüzde seksenle tamamladık. Eve dön diyelim. Görevimizi de yaptık. Taktik avcı uçağını yıktık. Hemen gelen yeni göreve bakalım. Yan köyde inşaatçı üstünde görev geldi mi? Şu an açıkçası görevler hoşuma gitmedi arkadaşlar. Üst üste iki tane çoklu oyunculu savaş kazan diyor. Belediye binası yedi görevinin burada ne işi var? Ee, birazcık aslında köylere göre görevler verseler daha güzel. Çok oyunculu savaşlarda kahraman kullanmadan üç yıldız kazan. Şimdi Efsane Lig'deki bir saldırıda bunu yapamayız.
Hemen asker isteğimizi gönderelim. Şuradan binicimizi isteyelim. Yeni ordumuzu da basalım. Kaç saldırımız kalmıştı? üç saldırımız kaldı. Ona göre görev seçmemiz lazım. İnşaatçı üssünden de tabii ki destek atarız. Bu neydi? Birçok oyunculu savaşta üç tam yıldız kazan diyor. Bunu yapabiliriz aslında. Hem güzel olur. Bu neymiş? üç çok oyunculu. Bu gerek yok mesela. iki yüz elli veriyor. Tek savaşta bunu yapmak daha mantıklı. Üst üste iki çok oyunculu savaş kazan. Bunu her türlü yaparız ama tekte şunu bitirme de var. Seçim yapamadım açıkçası. Arada kaldım. Riske girsek mi girmesek mi? İki savaşta şunu yapamayabiliriz. O yüzden şunu alalım. İki savaşta görevi tamamlarız gerekirse. Ordumuz çıkana kadar buradan bir saldırı yapalım. Buradaki savunmamızı da basmaya çalışalım. E, düzen bu şekilde. Devlerimizi şuradan yatay bir şekilde bırakıyorum. Duvar kırıcılarımı gönderdim. Top arabasını bıraktım ve savaş makinesini de gönderdim. Duvarları duvar kırıcılarımız hızlı bir şekilde indirip askerlerimiz içeri girince belediye binasını rahat bir şekilde alacağız arkadaşlar. Ön taraftan dev ve savaş makinesi ilerlerken arka taraftan da top arabamız destek veriyor. yüzde yirmi beşi aldık. Belediye binası yıkılacak. Oradaki mega Tesla'yı da aldık. yüzde otuz üç oldu fakat yüzde alamayacağız gibi gözüküyor. Tek yıldızda kalacağız. Ee, savaşı da kaybedeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Savaşımız sona ermeye yakın, yüzde otuz yedi oldu. Artık savaşı bitir diyelim. Kötü bir saldırı gerçekleştirdik. Aşağı taraftan da saldırabilirdik. Bakalım rakibimiz ne yapmış. Son koruyu da temizleyelim. Onun dışında bir şey kalmadı. Burada bayağı bir e, yükseltmemiz var. Duvar mı bassak diye düşündüm. İki saldırı yapıp almış olduğumuz ganimete bakalım. E, ganimetimiz yetmezse duvar basabiliriz. Bu düzenin bayağı duvarları güzelmiş açıkçası. İnşallah iki yıldız alabiliriz. Top arabalarımızı gönderdim. Savaş makinesini de bıraktım arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir inşaatçı üssü saldırısı yaptım. E, bu köyle çok ilgilenmiyorum. Açıkçası çok bir bilgim de yok. E, genellikle ana köyle ilgileniyorum. Buradaki saldırılarımı nadiren yapıyorum. Sadece e, ganimet kazanabilmek için kupa falan kasmıyorum yani. Mega Tesla'yı aldık. Savaş makinamız belediye binasını alacak. Güzel. iki yıldızı garantiledik. üç yıldız olabilir mi bakalım. Ee, şey de bitti. Oradaki ateş püskürteni aldık. üç yıldız geldi gibi geldi açıkçası ama çift toplar var. Ee, top arabalarının da ilerlemesine bağlı. Duvarları çok iyiydi. Duvarları hızlı bir şekilde aşabilirsek buradakileri, yani sondakileri, hemen savaş makinesini kullandım. Sanki üç yıldız geldi gibi ama bakalım, eziciyi de aldık. Geldi. Evet, üç yıldız geldi. Çok güzel oldu. Rakibimiz umarım üç yıldız almamıştır.
Bakın arkadaşlar, duvarları ne kadar güzel olursa olsun e, her köy üçleniyor. Yani yapmış olduğunuz düzenler tabii ki önemli. üç yıldız almasını engelliyor ama yani üçlenmeyecek köy yoktur, öyle söyleyeyim. Ne şekilde düzen yaparsanız yapın, ana köyde de geçerli bu. E, inşaatçı üstünde de geçerli. Her türlü düzen üçleniyor yani saldırının ordu kombinasyonu değişiyor, başka bir şey oluyor. Daha deminki e, köyün bütün savunmaları maksimumdu. Rastgele saldırdım bir de, hani taktik de yapmadım. Ama üçledik gördüğünüz gibi. Duvarları daha kötü olan bir köyün, savunmaları daha düşük olan bir köyü üçleyemiyoruz bazen. Niye? Çünkü düzenden dolayı. Düzeninizi güzel yapmaya çalışın tabii ki ama her düzen dediğim gibi üçleniyor. Burada hemen belediye binasına ulaşıp e, iki yıldız alacağımızı düşünüyorum. Duvarlar birazcık oyaladı. Ama hızlı bir şekilde savaş makinesi girdi. Bir tane top arabası girdi. Belediye binasının menziline de geçti. Çok güzel. Belediye binasını alacağız. Buradan iki yıldızı alırız. Sol tarafta da top arabalarımız var. Bu savaşı da kazanırsak çok güzel olacaktır. Ee, ganimet gelecek. Ona göre savunma basabiliriz ya da basamayacağız. Bakalım. Ezici öldü. Orada savaş makinesi. Top arabası yüzde yükseltmeye devam ediyor. Sol taraftaki ordu kampını aldık. Çift topu da alacağız. E, top arabası patladıktan sonra da hasarını bıraktı. Duvar kırıcımız var. E, ezici öldü. Altın madenini de aldık. Çok güzel. Tesla da indi. Bayağı bir yüzde aldık. Umarım bu savaşı kazanırız. Yoksa kötü olur. Bir savaş daha yaparız yani. Sıkıntı yok da. yüzde seksen olduk. Artık çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım ne oldu? Beklemedeyiz. Ganimetlerimizi toplayalım. üç bin, üç milyon altı yüz otuz üç olmuş. Bu saldırıyla birlikte dört milyona geliriz gibime geliyor. dört milyon yüz en düşük gizli Tesla var. Onu da basarız duruma göre. Ordumuz çıkmış mı bakalım. Hero'larımız şu an hızlandırmada hala, e, devam ediyor. Bu sırada hemen şunları da toplayalım. Hiç videoda bölme yapmayalım arkadaşlar. Rakibin saldırısını merak ettim. Rakibin saldırısına bakalım. Ya bu şekilde saldıranlar da hoşuma gitmiyor açıkçası. Çok bekliyorlar. Kenarları temizliyorlar, asker atıyorlar. Hızlı bir şekilde saldırı yapıp geçseler daha güzel olacak. Bakalım altmış olduğu Pekka alabilecek mi? Sağ taraftan bakın, parça parça asker gönderiyor. Belediye binasına ulaşabilecek mi? Mega Tesla'mız da bulunuyor. Bayağı bir taktikle saldırdı ama biz rastgele saldırdık. İki yıldızımızı aldık. Bakın düzenim çünkü çok güzel. Yani askerleri içeri sokmak için bayağı bir taktik yapılması gerekiyor. Rastgele saldırılırsa buradan iki yıldız alınmaz diye düşünüyorum. Bu savaşı kazandık. Çok güzel oldu. Altınımıza bakalım. Altınımız üç milyon sekiz yüz otuz üç bin oldu. Bence bir gün daha bekleyeyim. Duvar basmayalım. Hazır bu kadar gelmişken savunma basalım.
Bekleyelim. Yarın zaten üç saldırı hakkımız daha gelecek. Onunla birlikte, e, savunmamızı basarız. Ordumuzun çıkmasına ne kadar var? Son iki buçuk dakika var. Hızlı bir şekilde ordumuz çıkarken size bazı, e, durumlardan bahsedeyim o sırada. Askerlerimiz de çıkıyor. Binici basabiliriz. Şu an Efsane Lig'de bakalım kaçıncıyız? Kupam beş bin yüz seksen beşe düştü. Dün bayağı bir saldırı yedim. sekiz saldırı yedim. Türkiye derecesinde bayağı gerilere düştüm. E, son saldırılarımı da yaptıktan sonra tekrar bakacağız tabii ki. Kaçıncı sıraya geri yükselmişiz. E, şu an beş yüz kırk dördüncüyüm. Muhtemelen üç saldırımı da peş peşe yaparsam ilk yüze tekrar girerim diye düşünüyorum. E, düzenimiz de gayet güzel. Düzeni de, e, almak isteyen olursa onu da linkte paylaşabilirim sizler için. E, bağış yaptık sayılara bakalım. Kazanılan savaş yıldızım iki bin beş yüz elli yedi. Şu an yardımcı lider pozisyonundayım. Yan hesabımı lider olarak atadım. E, bu arada şuradaki alıştırmaları da yapın arkadaşlar. Burada bakın son iki alıştırmayı yapmadım çünkü ganimetim maksimum olduğu için. Buradaki saldırıları ilk başta oyun size gösteriyor. Daha sonrasında siz saldırıyı yapıyorsunuz ve sol taraftaki ganimetler geliyor arkadaşlar. Bunun yanında buradaki tek oyunculu, e, goblin görevlerini de yapın. Buradaki goblin görevlerinden de çok güzel ganimet geliyor. Ayrıca buradaki goblin görevlerinizi tamamlayınca, e, yeşil taş da geliyor arkadaşlar. Ben yeşil taşların neredeyse görevlerdeki hepsini aldım. Eksik olarak bakın beş bin saldırıya karşı başarıyla savun kaldı. E, bunu düşük liglerde daha iyi tamamlardım ama düşmüyorum artık. Klan oyunlarında yüz bin puan kazan var. Buradan iki yüz elli taş gelecek. Sezon mücadelelerinde elli bin puan kazan. Bunu da tamamlıyorum. Çok oyunculu savaşlarda dört bin adet kaya saçar yok et. Bu da bir yandan tamamlanıyor. Onun dışında bir şey kalmadı zaten. E, bunun X P'si ve yeşil, yeşil taşı çok güzelmiş. Bunu da zaten efsane ligde saldırı yaparak tamamlıyorum. Bakalım ordumuzun çıkmasına son yirmi beş saniye kalmış. Asker istekleri de birikti. Onları da bir yandan hemen basalım. Hazır hızlandırmamız da var. Şuradan askerlerimizi silelim. Buradan binicilerimizi basıp arkadaşlarımıza gönderelim. Bol bol bağış yapın arkadaşlar. Bağış yaptıkça leveliniz de artıyor. Leveliniz de köyünüzle orantılı bir şekilde artarsa güzel olur. Ben şu an iki yüz kırk altı levelim. Bir yandan bağış yapıyorum. Hem klandaki arkadaşlarımın da gelişimine katkı sağlıyorum. Onlar da benim gelişimime katkı sağlıyor. Ordumuz hazır. Eşleşme bul diyelim. Gelen rakibimize bakalım. Nasıl bir düzen? Belediye binası merkezde iki yıldız taktikli bir saldırı yapacağım.
Şimdi nasıl bir kenarları temizleme, e, izleyebiliriz ona bakıyorum. Şuradaki duvarları kırarsak aslında güzel olur. Fakat askerlerimiz dağılabilir. Bakalım şuradan üç yeti gönderelim. Şuradan da üç tane bırakalım. E, orta tarafta giriş var zaten. Hemen şuraya da dört tane deprem büyüsünü gönderdim. Yetilerimizi ve buz golemlerimizi buradan gönderip hero'larımızı da gönderdim. Askerlerimiz kenara kayabilir. Büyücü kulelerine doğru, yani buradaki büyücü kulelerine doğru kayarlarsa sıkıntı olacak. En son olarak arka taraftan binicilerle birlikte kraliyet şampiyonumu gönderip onların belediye binasını almasını sağlamaya çalışacağım. Zıplatma büyüsünü gönderdim. Koruyucumuzun özelliğini bekletiyorum. Hala kullanmadım. Şu an şurada öfke büyüsünü kullanalım. Yetilerimiz öfke büyüsüyle birlikte güçlensinler. Koruyucumun özelliğini burada kullanıyorum artık. Arka taraftan gelen binicilerim belediye binasına doğru yöneliyor. Hemen kraliyet şampiyonumu da gönderdim. Belediye binasını hızlı bir şekilde indireceğim. Klan kalesinden çıkan okçulara, e, zehir büyüsü ve dondurma büyüsünü gönderdim. Kraliyet şampiyonumuz merkez tarafta kraliçe ile birlikte, e, belediye binasını indirmeye başladı. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullanıp güzel bir şekilde iki yıldızımızı alalım. Dondurma büyüsünü de burada hem X yaylarını hem de kaya saçarı, e, kapatacak şekilde attım. Son kalan büyücümüzü de yüzde almak için şuradan gönderelim ve barbar kralımızın özelliğine basalım. yüzde yetmiş beşe geldik. yüzde seksenleri birazcık zorlarız. Ama X yayları da sıkıntı yaratacak. Büyük ihtimalle burada kalırız arkadaşlar. Son bir tane yetimiz var. Yetimiz de yavaştan ölmeye başladı. Yetiyi de kaybettik ve bu savaşı da böyle sonlandırdık. İki yıldızımızı aldık. E, yirmi dört kupanın sahibi olduk. Bakın yirmi dört kupa aldığımızda hemen Türkiye derecesine bakalım. Kaçıncı sıraya gelmişiz? Hatırlıyorsanız daha demin beş yüz kırk dördüncü sıradaydık. Bir saldırı yaptık. yirmi dört kupa aldık ve şu an Türkiye derecesinde üç yüz yirmi dördüncü sıraya yükseldik. Diğer kalan iki saldırımızda da üç yıldız alırsak Türkiye derecesinde daha hemen yükseleceğiz. Bunlar tabii ki günlük olarak değişiyor. Herkes saldırısını yapıyor veya saldırı yiyor. Ona göre değişim sağlıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.